24 saat içinde onlarca hektar alan kül oldu. Akıllara yine sabotaj ihtimali geldi.
İnanın ki bu ateş her tarafı yakar. Zannediyor musunuz ki Bodrum Cizre'ye çok uzaktır? Her tarafı yakar.
Yangın sebebiyle ilgili çok yönlü soruşturmalar devam ediyor.
Yaz sıcağı, nem, rüzgar ve ihmaller. Farklı noktalarda orman yangınları çıktı. Antalya, Adana, Mersin ve Osmaniye başta olmak üzere çok sayıda kentte yeşil alanlar yandı. Bazılarına müdahale sürüyor. Ancak aynı anda aralıklarla çıkan yangınlar sabotaj ihtimalini de akıllara getirdi. Antalya'nın Manavgat ilçesindeki yangın bölgesinde bulunan Tarım ve Orman Bakanı 24 saatte 41 noktada orman yangını olduğunu açıkladı. Mersin'deki orman yangını nedeniyle çok sayıda köy boşaltıldı. Sabotaj şüphesi nedeniyle 5 kişi gözaltına alındı.
Peki PKK'ya bağlı olarak saldırılar yapan bu hainler kim? Kendilerine Ateşin Çocukları İnisiyatifi adını veren örgüt aslında PKK'nın orman yakma timi. Ve bu ilk olay değil. Aynı grup 2019'da 27 farklı yerde çıkan yangınları da üstlenmişti. Bunlar Ağustos ayında Kütahya, Mersin, Edirne, Uşak, Balıkesir, Muğla, İzmir, İstanbul, Afyon, Antalya, Bursa, Çanakkale, Manisa ve Aydın'da, Temmuz ayındaysa Manisa, Antalya, İstanbul, Aydın ve Muğla'da çıkan yangınlardı. PKK terör örgütünün böyle alçakça bir saldırı içerisine girmesinin nedeni ise dağda köşeye sıkışmış olması. Etekleri tutuşan PKK dağda eskisi gibi faaliyet gösteremeyince yine şehirlere yönelmiş durumda. Bu yangının ardından PKK ve YPG sempatizanları sosyal medyada da ciddi anlamda dehşete düşüren paylaşımlarda bulundu. Terör örgütü PKK'nın bile ben yaptım dediği bir eylemi belli kesimlerin inkar edip de küresel ısınmaya bağlama ısrarı ve PKK'yı masum gösterme çabası neden? Ve terör örgütü PKK'ya evet bir terör örgütüdür demek neden bu kadar zor?
Ankara'da ise bir sabotaj girişimi önlendi. Polatlı ilçesinde Topçu ve Füze Okulu Komutanlığı'nın ormanlık alanında yangın çıktı. Nöbet kulesindeki askerin dikkati sayesinde fark edilen yangında bir kişi suçüstü yakalandı. Şüphelinin ilçede yaşayan bir kişi olduğu belirlendi. Tel örgülerin bulunduğu bölgeden otları tutuşturarak kışlada yangın çıkardığı tespit edildi. Gözaltına alınan şüphelinin geçmişte zihinsel engelli raporu bulunduğu, daha sonra bu raporun iptal edildiği öğrenildi. Şüphelinin daha önce de devlet büyükleri adına sahte hesaplar açtığı, terör örgütü yanlısı videolar paylaştığı iddia edildi. Şüpheli çıkarıldığı nöbetçi sulh ceza hakimliğince konutu terk etmeme adli kontrol tedbiriyle serbest bırakıldı.
Adalet Bakanı Abdülhamit Gül, Türkiye'nin farklı yerlerinde çıkan yangınların başsavcılıklar tarafından her yönüyle araştırıldığını kaydetti. Gül Twitter hesabından yaptığı paylaşımda bütün ihtimaller titizlikle inceleniyor, ilgili tüm kurumlarca gerekli adımlar hassasiyetle atılıyor ifadesini kullandı. Marmaris Cumhuriyet Başsavcılığından yapılan açıklamada da derhal soruşturma başlatılmış olup yangın tüm yönleriyle ve titizlikle incelenmektedir denildi. Bir açıklamada AK Parti sözcüsü Ömer Çelik'ten geldi. Adana ve Osmaniye'de aynı saatlerde 23 ayrı noktada orman yangını çıktığını duyurdu. Bölge halkını çağrılara uymaları noktasında uyardı.